Arkadaşlar bugün babama ee, pizza yapacağız. İlk önce bir tane ekmek alıyorsunuz. Herhangi bir ekmek olabilir ama pizza ekmeği olması lazım. Sonra şuradan sosu alıyorsunuz. Şöyle koydunuz. Ondan sonra şöyle yayıyorsunuz. Böyle. Ama tam yayılmış olması lazım. Babam peynirli yiyor. Ay, sucuklu yiyecek. Ben kendime yapmayacağım ama. Ben kendime belki çıtır ekmek yapabilirim. Çıtır. Çocuklar için çıtır ekmek nasıl yapılır onu, onu da gösterebilirim. İlk önce babamınkini yapıyorum. Bu arada bir yere sıçrarsa çıkar ama bu arada salça suyu da yapın. Çünkü salça suyusuz olmaz. Şöyle bir kıvam olması lazım. Böyle salça suyuyla salçayı, ay salça, he, salçayla biberi karıştırınca e, salça suyu elde etmiş oluyorsunuz. Sonra oluyor, ekmeğinizin üzerine sürüyorsunuz. Böyle. Sürdük, bitti. Şimdi sucuk koyuyoruz. Şöyle. Böyle. Evet. Şimdi peynir koyuyorsunuz. Heh. Efendim. Şimdi peynir koyuyorsunuz. Evet, peyniri koyduk. Şu. Şimdi buna en böyle. Hı.
Evet arkadaşlar, sonunda yaptık. Şimdi bunu e, piş yani fırına, hani mikrodalgaya atıyorsunuz. Yani iki dakika, üç dakika ya da dört dakika yapabilirsiniz. Ama e, iki dakika yapmanız yeterli. Evet, pişiyor, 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 pişiyor. Şimdi orada bekleyin, şöyle göstereyim. Şöyle. İçinde pişiyor. Bu arada pişerken şöyle bir poz alalım. Evet, aldık. Bir daha alalım. Aldık. Evet, şimdi bu pişsin. Bekliyorum, bekliyorum. Ya ben niye şunu çıkarmadım ki? Bekle. Açayım şunu. Kamera kapandı bu arada. Bekleyin şöyle. Evet arkadaşlar, bekliyorum. Hemen açtım. Şunu çıkaracağım da daha iyi görebilirim. Tam koydum. Hı. Şöyle. Böyle pişiyor. Güzel pişiyor değil mi? Hmm, canım çekti. Hı. Evet, şimdi kapattık. Şunu açtık. Bu piştiğine göre şimdi buraya koyuyoruz. Ve burada annem yardım etmesi lazım. Anneciğim yap sen. Heh. Evet, şimdi burada şey yapacağız. Böyle. Evet, şimdi bekliyoruz. Babama çok güzel bir sürpriz olacak. Gelmiş, poz alalım. Orada mutfağımız böyle. Burası da böyle. Burası da odam. Bekle. Karanlık olabilir. Her yerler değişik.
Babam bana bunu aldı. Kalan içinde çok para olmuş hemen aldı.
Koyayım
O, o, o kartı para koymayı biliyor. O, onu okuma varlığı olduğu için onu okumayı biliyor.
ben. Hı.
Ben onu alacağım.
Bunu mu?
Evet.
Baba.
Ben alamam onu. O öyle değil sen.
Vay gurme oğlum benim ya. Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, babama yaptım.
Ellerine sağlık. Ellerine sağlık.
Şöyle.
Müthiş.
Bu tarifin bu tarif videoların devamı gelmesini istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.